İyi günler. İsmim Devlet Burak Baykan. Necip Fazıl Şehir Hastanesi'nde kalp damar cerrahı uzmanı olarak çalışmaktayım. Size aort diseksiyonu hakkında kısa bilgiler vereceğim. Aort diseksiyonu toplumun yaklaşık 100 binde 3'ünde 4'ünde görülen nadir bir ölümcül bir hastalıktır. Aort damarı vücudun en büyük atar damarıdır. Bu aort diseksiyon hastalığında aort damarının farklı kısımlarındaki yırtık meydana gelmesi sonucu görülebilir. Bu hastalık genellikle genetik geçişlilik gösterir. Ayrıca hipertansiyon, sigara içiciliği, KOAH gibi farklı sebeplere bağlı da bu hastalık gözükebilir. En sık altta yatan sebep aort damarında genişleme, yani halk tabiriyle balonlaşma meydana gelir. Ciddi stres altında, yüksek tansiyon altında bu balon bir şekilde yırtılır ve daha sonrasında ölümcül bir hastalık olan aort diseksiyonu meydana gelir. Bu kadar nadir görülmesine rağmen 2 hafta önce peş peşe 2 hastayı bu sebepten dolayı ameliyat ettik. Bu hastalıkta ölüm riski, felç kalma riski, diğer karaciğer, böbrek gibi organlardaki hasar riski yaklaşık %30, %40 olmasına rağmen iki hastamız da başarılı bir şekilde ameliyattan çıktı. Herhangi bir sekel kalmadı, herhangi bir organlarında bir hasar kalmadı. Bugün de ilk kontrollerine geldiler. Kendilerine bundan sonraki yaşamlarında sağlıklı ömürler diliyoruz.
Acilinden geldim. Ne olduğumu bilmiyordum. Hocam aniden ameliyata aldı. Devlet Bey'e çok teşekkür ederim. Eline sağlık.
Göğüs ağrısı için gelmiştik. Sağ olsun doktorumuz bizlerle ilgilendi. Ameliyat gerçekleştirdi. Şu anda doktorumuza çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Bir şey olmaz.